Hocam, beyinle zihin arasında nasıl bir ilişki vardır?
Beyinle zihin arasındaki ilişki biraz böyle hani bilgisayarda donanımla yazılım arasındaki ilişki gibi anlatılır ya da öyle anlaşılır ama tövbeler olsun arkadaşlar, o konuyu hemen bırakalım. Çünkü bilgisayar bizim yaptığımız bir şey. Yani beynin ürünlerinden bir tanesi. Beyni açıklamak için bilgisayara benzetmek belki başlangıçta hani ilk anlarda güzel bir başlangıç noktası olabilir ama sonra bizi çok fazla yanıltıyor. Mesela şöyle bir özelliği var beynin, o çok ilginç, sorunuz açtı bunu, oradan aklıma geldi. Mesela siz bu soruyu sorarken, ben bu soruyu dinlerken, bu sorunun cevabını vermeye çalışmak üzere düşünürken, bütün bu günlük hadiseler olurken o donanım sürekli değişiyor. Beyin dediğimiz şey devamlı mıncık mıncık değişiyor. Mikro düzeyde sürekli olarak işte yeni bağlantılar yapıyor, eskilerini kaldırıyor. Şimdi her yaptığımız harekette donanımın değiştiği bir bilgisayar hayal edebiliyor musunuz? Yani yeni bir bilgi kaydettiniz, işlemci değişti, <laughs> anakart değişti, veri yolları değişti, ekran kartı değişti. Biliyorsunuz bilgisayarın bir parçasını çıkarıp yerine yeni bir şey takınca sürekli bir güncelleme yapmanız lazım. Bayağı bir yeni yazılım, bizde şöyle bir şey yok. Bizde devamlı donanım güncellemesi var. Yazılımda öyle hiç çaktırmadan kendi kendine arkada güncelliyor gibi. Ve fiziksel olarak bu bugün bakınca gördüğümüz bir şey. O yüzden beyinle zihin arasında nasıl bir ilişki var çok büyük bir muamma. Şöyle olsaydı kolaydı. Beyin sabit, çalıştıkça zihin çıkıyor. Beyin sabit değil ki. Her gün değişiyor, her an değişiyor. Ben hala bir gece önce Sinan Canan olarak yatıp da sabah hala nasıl Sinan Canan olarak kalktım çok merak ediyorum. Gece o kadar çok şöyle oluyor ki çünkü rüyada müyada bilmem ne. Sabah niye Aysel Hanım olarak uyanmadım bilmiyorum. Ama sabit bir kimlik arkada gidiyor. Sorarsan çok bir bilgim yok. Ama bu konu eğer ileride nörobilimle çalışmaya meraklıysanız geleceğin Nobel ödülünü kapacağınız konu. Onu da hemen belirteyim. Bu zihin-beyin ilişkisi, hele hele bilinç, hafıza vesaire gibi konularla o et beynin alakasını çözebildiğimiz anda bu işte çok ilerleyeceğiz. Burada çaktırma. İnşallah yakın planda çözemeyiz. Çünkü biz biliyorsun insanlar olarak çözdüğümüz şeyin canını da okuyoruz yani. Onu böyle hemen modifiye edesimiz geliyor. Aman Allah. İnşallah başımıza öyle bir şey gelmez.
Hocam daha önce ben bunu bir YouTube videosunda sizden de duymuştum da soruyu duyunca aklıma geldi.
Hadi bakalım kim bilir ne dedim. Hah.
Ruhumuz bedenimizde midir?
Ruh nedir?
Yani <laughs> o kadar fazla hatırlamıyorum ama ruhun bedenden ayrı, mesela bir deneyden bahsediyorlardı.
İşte bak sen bilmiyorsan ben nasıl bileceğim? Hı hı.
İnsanlar öldükten sonra bedeninde 21 gram eksildiği söyleniyordu. Tabii. <laughs> Peki hocam.
Bak ben çok hastanelerde çalıştım.
<laughs> Tamam.
12 sene tıp fakültesi öğretim üyeliği yaptım. Arada bir yoğun bakım üniteleriyle falan filan da ortak çalışmalar yapıyorduk. Orada da mesela ben çok sordum. Çünkü hastaların büyük bir çoğunluğu, maalesef vefat eden insanların da çok büyük bir çoğunluğu artık doğrudan tıbbi izleme ve gözetim altında. Ve mesela hatta kişilerin böyle hassas ağırlıklarını tartan ölçüm yatakları falan filan da var. Biz böyle bir fenomen hiç duymadık. Hiç görmedik, böyle bir şey hiç belgelemedik. Ama böyle efsanelere bayılıyoruz. Niye biliyor musun? Ya şu hala bir muammadır mesela. Bir kişi burada canlı, 2 dakika sonra diyorsun ki öldü. Ne fark var bilmiyorum. Yani aynı beden, aynı sistem, aynı madde orada duruyor. 2 dakika sonra bir şey çıkıyor olmalı içinden ki çalışmıyor artık. Çünkü 2 dakika önce çalışıyordu. Bizim nedensel düşünen zihnimiz bunu çözmek için illa ölçebileceğimiz, tartabileceğimiz, en azından görüp koklayabileceğimiz bir şey olsun çok istiyoruz ama bildiğimiz kadarıyla öyle bir şey değil o. Ruh dediğimiz şey gözlemsel ya da araştırmalarla ortaya koyduğumuz bir kavram değil. Anlatılardan duyduğumuz bir şey ama öyle bir şey olmasını arzu ediyoruz, bir şekilde bekliyoruz. Bilimsel olarak biz ruh diye bir şey görmedik arkadaşlar. Öyle bir şey bilmiyoruz. Dolayısıyla benim gibi bilim insanına soru soracaksanız bu makine dairesinden sorarsanız daha direkt cevap verebilirim. Çünkü ruh konusunda senin kadar biliyorum vallahi. Ben de çok acemiyim o konuda. Buyurunuz efendim. Bir mikrofon alalım buraya.
Merhaba hocam, Halil İbrahim Menteş.
Halil İbrahim hoş geldin, merhaba.